İşte Kur'an-ı Kerim dünyayı aydınlatan şeyin gündüz olduğunu söylüyor. Siz dünyayı aydınlatan şeyin gündüz olduğunu söyleyem, söylemezseniz, gündüzün güneşle irtibatını Allah kesmiş. Siz onu kesmezseniz, gecenin güneşle irtibatını Cenab-ı Hak kesmiş, siz onu kesmezseniz, güneşli geceler ve güneşsiz gündüzlerin olabileceğini düşünemezsiniz. Bu konuda bilim geliştiremezsiniz. Bu konuda kutup bölgesine giderken gözü kapalı gidersiniz. Ve işte biz bunları inşallah yaptığımız takdirde, işte mesela Kadir Bey'e de söyledim, dedim ki ya Türkiye'de benimle dalga geçiyorlar dedim. Böyle söylüyorum diye. Nasıl dedi? İşte dünyayı gündüz aydınlatıyor, güneş e, güneş güneş ışınları gündüze çarpınca aydınlık oluyor dediğim için dalga geçiyorlar dedim. Kadir Bey öyle bir şaşırdı ki Allah Allah dedi ya. Nasıl oluyor dedi. Yani Türkiye'de dedi bunu bilen uzmanlar yok mu? Madem güneş aydınlatıyordu uzay aydınlatsın. Bilmiyorlar mı? Dünyada dünyayı aydınlatan bir şey var. Ama ne? Ne olduğunu Allahü Teala gösteriyor gündüz. Bakın yirmi dört saat. Ben mesela şuna inanıyorum. Şu anda bulunduğumuz yerde gündüz, gündüz olmasa şu ışın, ışınlar burayı aydınlatmaz. Şu ışıklar burayı aydınlatmaz. Çünkü o güneş denen varlık yirmi dört saat bizim dünyamızda var. Ama gece öne geçiyor, gündüz arkada kalıyor. Gündüzün de gündüz öne geçiyor, gece arkada kalıyor. İşte bu ayet onu söylüyor. Tulicül leyle fin nehar. Geceyi gündüzün içerisine ya Rabbi sokarsın. Ve tulicün nehara fil leyl, gündüzü gecenin içerisine sokarsın.